Duvarları yıkık, buz gibi evde bir meçhule demir aldı gariban. Gözleri semada, kas katı gövde, sonsuz bir uykuya daldı gariban. Fark eden olmadı, fark eden olmadı 3 gün boyunca, oralı olmadı kimse duyunca. Bir çocuk üzüldü, bir çocuk üzüldü öldüğünü duyunca. Sanma köye matem saldı gariban. Yırtık bir ceketle örtüp yüzünü, muhtar Leyman çaldı gözünü.